Aa!
Şey ben buradan sizin aracınızla seslenmek istiyorum. Sağ olun. Yani bütün Türkiye duysun beni. Ee, ve durumum, hatta durumum bütün genç kızlara ibret olsun. Ee, şey, benim kameram hangisi acaba? Hı. Ben kesinlikle rehin kaçırılmadım. Ben kendim kendime sözlüme kaçtım. Yani bir takım teknik aksaklıklar oldu. Bohçaya falan sardılar beni ama yani ne hikayeler ne hikayeler.
Bir dakika Selin. Sevgili seyirciler, eğer kız kaçıracaksanız bohçaya sarmayacaksınız. Kız bohçasını alıp gidecek. Bunu da bir mesaj olarak verelim. Ne diyoruz Bayanın Kalbi programında? Her şeyin başı eğitim.
Aa, gerçekten öyle. Yani e, mesaj konusuna gelirsek e, ben buradan e, bütün ailelere mesaj vermek istiyorum. Lütfen genç kızlarınızı evlere hapsetmeyelim. Bırakın gezsinler, tozsunlar, aksınlar, ya kurtlarını döksünler, yazıktır.
Aa! Bu bize laf mı çarptırıyor Tahsin?
Ya dur anacığım dur.
yirminci yüzyıla girdiğimiz şu zaman zarfında hapis hapis ya nereye kadar? Ya ben de babama dedim ki, baba dedim sen beni sıktıkça ben sözlümün ailesine kendimi daha yakın hissediyorum dedim.
Ama ne güzel, ne mutlu olduk yani.
Ya yüz yılı bilmiyor. <laughs> Ne tuhaf şey.
Evet, gördüğünüz gibi stüdyomuzda bir başka konuğumuz daha var. Ee, evet doktor bey, bize diyareden bahsedecektiniz.
Evet. Özellikle yaz mevsimi yaklaştıkça halk arasında cırcır tabir edilen rahatsızlık baş göstermektedir. Gıdalara dikkat etmek, bol sıvı almak önemli. Diyare ciddi bir rahatsızlıktır. Ölüme kadar götürür.
Aa, ne diyorsunuz? İşte memleketimizin kanayan yaralarından biri daha. Bir tarafta halkın sağlığıyla oynayanlar, bozuk gıdalar, diğer tarafta ölümcül cırcır. Ee, Tahtalı Dündar, sizden bir türkü alalım, tam zamanı.
Tabii.
Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. On beşinde yar sevdim de sözdürmedim ellere. On beşinde yar sevdim de sözdürmedim ellere. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene.
Ayol bunlar demin ağlamaklı oldular, şimdi bir saniye sonra kalktılar oynuyorlar. Ne biçim iş bu?
Ne bileyim anacığım, elle gelen düğün bayram.
Ama bizim gelin de pek kıvrak. Fesubhanallah.
Evet doktor bey, diyareden senede kaç kişi ölüyor? Bir dakika. Ondan önce canlı yayınımıza katılmak isteyen bir izleyicimiz var. İstanbul'dan Nahiyet Hanım. Buyurun efendim.
Alo?
Buyurun.
Alo?
Buyurun efendim.
Benim oradaki Selin Hanım'a bir sorum olacak. Kendisi hiç utanmıyor mu? Kendisi ailesini rezil ettiği için hiç yani ayıp bir şey.
Aa, pardon ama oha falan oluyorum yani bu kadıncağızı. Ay niye utansın benim ailem hanımefendi?
Oha diye hayvana denir. Sen kimsin? Sen kimsin? Beni tanıyor musun sen? Senin oradan kızlarımıza konuşmaya da hakkın yok. Bir şey yapmaya da hakkın yok.
Bakın hanımefendi, ben aşkı ve sevgiyi savunan bir kişiliğim, tamam mı? Yani siz buna karışamazsınız.
Sen diyorsun ki kızlar gelsin. Biz kabul etmiyoruz. Biz kabul etmiyoruz.
Ee, bakın siz edin ya da etmeyin. Özgürsünüz, meydan sizin, buyurun.
Özgür kız falan biz kabul etmiyoruz. Kızlar var burada, akrabalarımızın kızları. Hep gözleri kapıda bunların.
Hanımefendi bakın ben kişilik olarak size saygı duyuyorum. Ama siz beni dinlemiyorsunuz. Dinler misiniz? Ay beni dinler misiniz?
Dinlemem.
Ay hiç dinlemiyor, görüyor musunuz?
Ben seni dinlemem. Geçen on ikinci ayda benim oğlum tezkere aldı. Getirsin bunu benim karşıma gelin diyerek de ben kabul etmem.
Ay ben de bayıldım senin oğluna yani.
Ah Nahiyet Hanım, ah! Anlıyorum ben sizi, anlıyorum.
Ya niye cevap veriyor cahil kadına? Sussun otursun efendi gibi.
Heh, tam buldun adamını yani.
Hanımefendi bakın kim tuttu sizi? Kim arattırıyor?
Benim Allah'tan başka kimseden korkum yok.
Kimden kaç para aldınız? Söyler misiniz bana?
Senin kaynanana da Allah sabır versin.
Dürüst olun birazcık ya. Aa, kimler var arkanızda?
Sen kimsin ki Sus!
Ay terbiyesiz seni. Sus.
Terbiyesiz sensin.
Zambak Hanım kapattırır mısınız şu telefonu?
Terbiyesiz sensin.
Ay çüş falan oluyorum ya çüş.
Senden başka terbiyesiz yok bu yayında.
Aa.
Senin kaynanana da Allah sabır versin.
Ay ne diyorsun sen ya?
Sen kimsin?
Sana ne benim kaynanamdan?
Sen kimsin ki?
Ben kim miyim?
Kimsin sen?
Bakın ben Yere Bakan Holding'in veliahtıyım.
Terbiyesiz seni. Senden başka terbiyesiz yok bu canlı yayında. Zambak Hanım. Zambak Hanım, bağlanmışken bir istek türkü istiyorum bütün akrabalarımız için.
Tabii efendim. Buyurun.
Of of. Hani de benim elli gram pırasam, pırasam. Üç mum yaksam Konyalı'yı arasam vay.
Allah selamet versin vallahi, ne diyeyim.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.